Aşk'a Yolculuk Veysel Karani, Sinan Yağmur, DESTEK YAYINLARI. Veysel Karani ellerini kuma, alnını hırkaya dayayarak secde vaziyetine devam ederken sırtına bir ok daha geldi. Derken bir ok daha, bir ok daha. Saplanan oklardan neredeyse sırtı görünmez olmuştu. Kana boyanmış dudaklarından son cümlesi düştü hırkanın üzerine. Esselamu aleyke ya Resulallah. Bir şehit. Ne de güzel bir şehit. Görüyor musunuz ne kadar tatlı, ne kadar huzur içinde ölüyor. 97 yıllık ömür, Allah yolunda savaşırken şehadetle son buldu. Aşık, maşuğuna kavuşmuştu artık. Ey bütün zamanların çıldırtan gözyaşları! Şimdi sağanak sağanak dua. Hilal'in sureti düşüyor suya. Ey aşka hep yalın ayak koşanlar! Bakın gökte yıldız yıldız akıyor Esmaül Hüsna. Bir tek damla şehadet kanıyla tufandır yüreğimiz. Şimdi aşk, şimdi şehadet vaktidir. Derdin nedir? Derdim aşka yolculuktur. Ya sizin derdiniz ne ki dudağınızda derman kelimesi hiç eksik olmuyor? Öyle bir derdiniz olsun ki bin dermana değişmeyesiniz.